Beyler bekleyin, dosyayı silmeyi unutmuşum. Video yüklendi beyler ama dosyayı silmeyi unuttum. Tamam beyler, siliyoruz. Şimdi gidebiliriz. Aras video çekiyorum. Habire video çekiyorum. Beyler ekranı açmadım. Birinci part 1'i tamamladım beyler. Tamam. Tamam sizin tamam. Beyler ben bunu skipleyeceğim çünkü en son ne olduğunu biliyorsunuz. İlk bölüm oyna. Maçı atla. Ben ne yapayım izleyin beyler. Beyler izleyin ne yapıyorum. Konuya atlamıyor ya. Alaba'yı seçelim beyler. Umurumda değil Messi Messi. Herkes Messi seçer beyler ama ben Alabama yapıyorum. O bayan kadrosu yapacağız dememiştiniz. Girişi geçelim. Heh, tamam beyler. Çalışabiliyorsa bu da. Tebrikler, bunu aldınız. Dur bekle beyler. Buna basacağız. Aklımda bir fikir var beyler. Bunu bazı FIFA'lılar başarıyor. No, bazıları başarabiliyordu. Beyler o zaman haftanın maçı varsa. Dur ya. Ben bir menajer kurmuştum. Haftanın maçı. Tamam ben İtalya'yı seçiyorum. İtalya nerede? İtalya'da bir görmezsem. İtalya burada. İtalya PSG yok, ben PSG seçiyorum. I'll dance along six on PSG. Beyler ilk oyun modumuza başlıyoruz. Alttan ilerleyeceğiz. Haftanın maçı penaltılar yapmıyorum. İlk 3 maç benden beyler. Sonra orijinal maçlara geçiyoruz menajer modunda. Başlıyoruz. Hazır mısınız beyler? My favorite, my icon. My favorite player Zlatan Ibrahimovic. He eat lunch with a lion. My favorite player, his name is Zlatan. Beyler Zlatan'ı çok seviyorum. O yüzden onu seçtim. Part 2'de Zlatansız olmaz dedik.
Beyler, bu Zlatan'sız bir şey yapamam ben. O yüzden ben Zlatan'ı seçtim. Zlatan'ın tipine bak be. Zlatan'ın tipi ne lan? Beyler, Zlatan'ın tipi değişmiş. O yüzden ben... Aha, Cavani durdurdu. Zlatan bir gol daha at da görelim tipini. O ne? Pasto ne var beyler? Kardeşim öyle beyler. Hadi ama biriniz atsın yoksa ben Seven Foods and Brains'i kendim yaratırım. Zlatan. Zlatan al lan şunu Zlatan. Yok artık, Zlatan dedi ki. Ay çok suzlarımın çıktım. Yap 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 tane dedi. Sim match var mı lan? Yok yok. Thiago Silva ile kaysam acaba ne olur? Kendi oyuncuma hep. Çapıt ama çapıt ama oluyor sanki. I know you told me I'm pretty. That's why my hunger really hits me oluyor sanki. İbrahimovic ve kayış dersleri. Hi, my name is Zlatan Ibrahimovic and I'm gonna teach you how to slide down the World Cup. Yeah, I lose the World Cup. Now I put the World Cup. Tamam beyler. Kafa atalım. Who is he? Shitty player. Ibrahimovic is the GOAT. You cannot talk about Zlatan without permission. I would win the World Cup with perfect dudes. Zlatan'ın adı Zlatan'dır. Bizim adımız bizim adımızdır. Zlatan'a da karşı çıkamazsınız. Hakeme atabilir. İzleyin bakın. Zlatan hakeme atabilir. Beyler, Zlatan hakeme atabileceği için Alex de Beyler, maçımız da bitti. Hadi başlıyoruz beyler. Costa Rica'nın bir numaralısı. Ay Zlatan'a eğer kırmızı kart yerse Zlatan hakemi dövebilir. Hakemi döv Zlatan hadi. Zlatan hakeme ne yaptın sen? Hakem yok sanki. Zlatan İbrahimovic ve takım arkadaşları hakemi paintledi ve otolarım ne çıktı. Babu Cavani de çok mal dediler. İbrahimovic de Cavani malsa ben de döverim adamları dedi.
Sonra arkadaşlar İbrahimovic'e ne oldu dersiniz? Karbrat çıktı. Ama kim geldi? Karbrat çıktı tabii ki de. Sanko girdi. Tabii ki kırmızı kart çekilir mi? Tabii ki de Zlatan'a kırmızı kart çekilir mi beyler? Kesinlikle hayır. My name is Zlatan Ibrahimovic. I'm the lion of the world. The king of the kings. We will pop champagne and raise our thrones. We would power of the kings. We are fighting alone şarkısına dönünce ben. Una popo sunshine. Ay. Una paradunu balu. Balu. Kırmızı kartı yersin kardeş. Kırmızı kartı yersin kardeş. Her oyuncunun ayak bileğini kırıyorum. Yakında kalecilerini de kıracağım. Öl. Öl. Beyler öldürüyorum bunu da. Die. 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 When Zlatan is a lion. I'm a lion, not a slave. I'm a lion, not a slave, not a to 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 to. Zaten bir gol atabileceğini sanıyordum ama Billy Boy gibi oynuyorsun zaten. 76. dakikadasın Zlatan ve bu senin prime'ın. Niye atamıyorsun bir gole? Zlatan senin bir Şampiyonlar Ligi'nin olmasa da bir kere Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon kupa. Şampiyon. PSG 2015 şampiyondur dünyada. Zlatan'a kırmızı kart çeken biri olacak mı? Hazır mısınız beyler? Şaka yaptım. PSG'nin kartları şöyleydi. Yarrak taşımak. Cavani'nin bir kere kırmızı kart yemesi. O çocuğumu yakalayın demesiyle başlıyor. Ama buna da yani daha 85. dakikadayız beyler. Zlatan bile durduramadı. Ama onun adı Thiago Silva. Best center back in the world history. I'm talking about Matthäus. Bekleyin beyler, kırmızı kart yemeye çalışıyorum Zlatan'la. Your tiki taka days are over Zlatan. Stop moping. Ne aldım lan ben? İlk adım. Bir bok yok. Lobo. Oyunu nasıl kaydediyorduk? No, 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 no. I'm not doing it again. Başlıyoruz beyler buradan da.
Buradaki takımları değiştiremiyor muyuz? Neyse başla ya, umurumda değil. Beyler bizim de şarkımız şu olacak. We are the man from the Mannschaft ya. Beyler oyunu kaydetmem lazım herhalde. Çünkü böyle olunca vay anasını diye oyun kaydetmiyor kendisini beyler. Benim de kaydetmem gerek beyler herhalde. Çünkü oyunu kaydetmek gerekiyor. Anlamadım ben de. Yani beyler şu maç çıkalım. Yapalım şunu beyler, kaydedelim. İndir lan indir. Zaten inmeyecek biliyorum. Nerede lan bu özelleştir? Armen mi lan bu? Armen mi? Beyler bu adam ne? Aa, Logan Lee, Allah'ım nasıl başardım? Ha. We are the man from the Mannschaft ya. Ah. Görüntüde mi var lan? Ha sanki inandım. Görüntüde yok, denemiyoruz beyler. Kontrolleri de düzelteceğiz. İYSF'den de. Aa, bu çalışıyor mu? Bu server çalışıyor mu? Bir bok çalışmıyor. Keşke çalıştırsaydık beyler. Beyler tekrar deniyoruz. Aynı serverlar mı? Ama bu bulaymış. Foot server mı? İnşallah çalışıyordur, amin. Beyler bu foot server olunca oturum açınca çalış. Beyler tüm serverları deneyelim. Çalışmazsa da bir bok yok. Ben öbürlerine geçeceğim. Benim şu an olduğum foot server. Server live olması lazım herhalde. Foot content server. Live koyuyorum beyler. Çünkü live olmazsa belki giremiyoruz yani. Ben de anlamadım niye böyle. Ve bu ne lan? Bir oyuncu var sadece. Yok bu değil. Live olunca beyler çalışıyor anlamına falan geliyor bazen benim için. Ve iki tane daha var. Hadi bakalım. Şimdi biz content server denedik beyler. İki tane bu son live serverımız. Lütfen lütfen lütfen.
Ulan ver lan şunu. Ver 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 ver. No shit. I'm... Beyler o zaman ne yapıyoruz bilin bakalım. Biz aptal Lige One işini bitirdik. O yüzden biz beyler santra mı yapsak? Yok yok. Ultimate Team boka uğradı beyler. Menajer mi? Penaltı atışı yapsak mı ya? Yok yok. Lige One değil. Aman Allah'ım. MLS de değil. Premier'de de değil. Pro'da değil. Rest of World'da değil. Russian. Buradan Serie A vardı mı? Süper Liga böyle. Süper Liga'nın Amerikan Ligi. Allah. Suudi Pro Ligi mi? Bunların zaten hiç iyi olduğunu duymamıştım. İyi mi lan bu? Beyler Al Nassr en iyi diyorlar. Al Hilal'miş en iyi. Aba biri de bak. Bir kulüp bak Firmino'yu almış. Al-Shabaab'ı da seviyorum ha. Beyler bakın. Beyler bu el who the fuck? Neyse beyler öbür lig ben Bundesliga değil. La Liga yok mu? Beyler La Liga bulmaya çalışıyorum. International. Argentina vs. Beyler International. Aras video çekiyorum. Aras video çekiyorum. Vurmamış. Tamam bir şey demeyeceğim. Aras video çekiyorum. Aras döverim. Demeyeceğim lan bu sefer. Aras git yoksa videoyu sen bozacaksın bu sefer. Bu üçüncü deneme. Aa, benim aklımda bir şey var beyler. Portugal var mı? Aha burada. Hazır mısınız beyler? El Clasico maçı. Portugal vs Argentina. Did I choose the wrong correct one? Yep. Ortalama 89. Lunch, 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 lunch. I'm just saying how bad can I be? Mascherano yerine Benaga değişsin. Bu hayvan niye burada en önemlisi? Dur lan ortalamayla yapacağız o zaman. Yap dude. Ben morgdan bile kalkarım. No shit. I'm changing with this. What about this? And this. And this. And this. This. Beyler takımı düzeltmekte biraz zorlanabilirim. Buna sadece dakika verin beyler. Heh oldu. Başlayabiliriz. Lionel.
Lionel Messi. Beyler ben kayacağım. Sürükleyeceğim yani. Cristiano Ronaldo hep sağ atar. Sola atmaz. Vaa! Ortaya attılar. Bak Garay atmazsa sana küfrederim. Bu adam hep sağa atar. Heh. Beyler adam tanırım ben. Adam hep sağa atar. Bu adam hep sağa atar çünkü her futbolcu sağa atıyor. %80 kaleciler sola gidiyor. Higuain kaçır anana şimdi. Kaçırmadı şükür. Bak bunu kaçırsın Portugal. Moutinho yerimden kımıldamıyorum. Çünkü en son ne olmuştu beyler? Yerimden kımıldarım diye kendimi yaralayacaktım. Banega. Tamam. Zaten beyler kazandım. Adam 4 olsa da benim Robin the Bank yapamayacağını biliyorsunuz. Ya I wanna. Beyler Dünya Kupası oldu sanki. Çok mutluyum. 4-2. 4-2. Antoine Griezmann. Ve beyler son bir kapanış için son bir santra maçı daha yapabilirim. Bu da beyler La Liga nerede lan? Liga BBVA. Bu da beyler kapanış için Barcelona. I'm not choosing this. Where's Liga BBVA? Burada. International yapmayacağım çünkü. Bu da bizim için. Taraf ne? Barcelona. Barcelona'yı çok seviyorum çünkü. Pembemsi kıyafet olsun. Beyler pembemsi kıyafet yapalım onları. Bizi de böyle yapalım beyler. Kalecininki sadece mavi olacak. Kapanış için bunu yapıyorum zaten beyler. Beyler hızlı bitirmem lazım. Simüle de edebilirim. Diego Lopez almış lan kaleyi. Navas'a ne oldu annesi? Ve Gasila saygılı 2014'ü hatırladım. Hani Alves atmazsan o free kick'i de. Oo, çocuğum yalayın diyor. Ona Ramos mu yaptı lan bence? Bence onu Ramos yaptı. Messi, Asu, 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 Gana Madrid. Zaten tipini biliyoruz Messi'nin. Beyler eğer video burada biterse öbür devamlarında belki devamını belki beyler ben kendim devam edebilirim.
It's always comes back. Birebir Messi. Ay çok mu bası bası basın lazım. It's Messi's turn now. It's Messi. I'm just joking. It's Messi anyways. Aston Villa, we're still number one. It's always Valdez. Wait a minute. Valdez didn't retire. Beyler, Valdez futbol bırakmadı mı? Pepe'yi kendi elimle öldürdüm. Pepe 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 alıyor. Kırmızı kart ha. <laughs> Şimdi kadroyu değiştirebiliriz. Messi. Suko bunun ikisi. Lan Suko zaten kötü. Korktum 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 korktum. Beyler, bizim MF değiştirmemiz lazım çünkü Suko'muzu şaka yaptım tabii ki değiştirmeyeceğim. Central forward. Asi, Asi, Asi gana Madrid. Asu, Asu, Asu gana Madrid. Su, Alabama. Böyle suyu nasıl yapılır göstereyim mi? Asu, Asu, Asu gana Madrid. Sonra suyu çekersin. Sonra çokuna biraz varırsın. Çokunda biraz büyürsün. Tani sıkıntı olursun. Yani ben ne diyorum lan? Kurallara aykırı değil mi Utku? Gerard Pique's time o. It is Gerard Pique. Pique bir golü atarsa ya da birisine kayarsa yeter. Benzema, you're just a fool. Alves kırmızı mı sarı mı? Maçları almamış lan. Güzel. Thank you brother. Thank Allah sıçtık beyler. Ronaldo. Ronaldo olunca. Ronaldo olunca Cristiano Ronaldo olur. Cristiano su damgası olur bir anda zaten. Xavi'nin dayısı varmış. Dayısı, dayı yok, kendisi çukurla vur. Ne diyorum lan ben? Beyler, Kayot hazır mısınız beyler? Bismillah. Bak beyler, şimdi kayın Bismillah. Öldü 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 öldü.
Kaçırdım beyler. Nasıl kaçırdım ben de anlamıyorum. Beyler, yakında yine FIFA Mobile hesaplarıma döneceğime eminsiniz. Sadece bekleyin beyler. FIFA Mobile'a geri dönerim. Yeni update gelince beyler, FIFA Mobile yapacağıma söz veriyorum. Çünkü daha yeni bir güncelleme gelmedi. Yani retro yıldızlar ve yani ben şu anlık Dudek'i aldım sayılır. Aldım zaten. Çünkü 5 günlük görevi bitirdim zaten beyler. 50 asist yapmak kolaydı. Evet. Başaramadık beyler ama en azından Sergio'yla attık. Sergio Busquets. Buski demeyeceğim çünkü bu Buski bile olmayabilir. Sadece sahtekar Buski olabilir. Yes! İsen statue olabilir. Pedro'nun ayağı varmış. Xavi'nin de gücü. Xavi koşarmış, koşarmış ve koşarmış. Xavi bir keresinde Ramos'a rastlamış. Ama Ramos onu durduramamış ya Xavi kaçırmış. Ve bu adamlar UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kaybetmiyor zaten. 6-1, what a night. It was the best game ever. 6-1 injury time. The biggest comeback ever. We were 4-0 down, but biz pes etmedik. Atla şunu, hızlı ol. Pilim bitiyor. Beyler, videoyu şimdi bitirmem mi gerekiyor ben de anlamadım. Şu golü atayım beyler. Beyler, devamını bilirsiniz zaten. Kapatıyorum ben.